Merhaba arkadaşlar. Bugün e, birisi e, yorum yazmış. E, Zeynep istemiş. Zeynep demiş yani. Zeynep yapar mısın abla ne olur yazmış. O zaman arkadaşlar hemen yapalım. Yalnız rengi yazmış mı? Bir dakika bir bakayım. Evet, rengi yazmış. Renk mavi. Mavi rengi çok seviyorum yazmış. Bir dakika arkadaşlar şöyle. Ha. Tamam, şimdi yazalım o zaman. Zeynep. Bu arada arkadaşlar yorumu buraya koyamıyorum. Zeynep. Maalesef yeşil çıktı kardeş. Aa, mavi çıktı arkadaşlar. Kazandım. Şaka şaka. <laughs> Arkadaşlar şöyle göstereyim. Yeşil çıktı. Bakın. Yeşil çıktı arkadaşlar. Ee, senin için üzüldüm Zeynep'ciğim. Hatta şöyle göstereyim bir dakika. Şu Zeynep'in şey olana kadar bir bekleyelim arkadaşlar. Siz de inanın, hatta şöyle göstereceğim. Ay. Allah'ım ya. Hı. Bakın arkadaşlar. Zeynep. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu yeşil. Yeşil arkadaşlar. Bakın. Yeşil arkadaşlar. Basbayağı yeşil işte. Neyse. Siz de Zeynep gibi yorum yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.